Egesan adına katıldık. Elyaf firmasıyız. Gaziantep'te elyaf üretimi yapıyoruz. Güzel bir fuar, memnunuz. Katılımcılar iyi. Katılım oranı yüksek bir fuar. İnşallah herkes için hayırlı olur.
Düşüncelerimiz şu an fuarımız çok güzel gidiyor.
Caro makine bizim yerimiz Adana'da, Seyhan'da. Yani Antep'e falan çalışıyoruz, Mersin'e, Adıyaman'a. Yani Türkiye'nin bütün illerine hepsine çalışıyoruz genelde.
Bizim firma Adana'da yerli sektör olarak yerli makinelerimizin üretimini yapıyoruz. Bu konuda biraz diğer firmalara göre biraz daha seri, yani çağ atlamış gibi bir makine yaptık. Yani diğer firmalara göre kalite açısından üretilen malın daha kalitesi, daha serilisi, elemanı biraz daha rahatlatmak amaçlıyla yapılan makinelerimiz var. Yani bu seneki fuar bugün ikinci gün. Yani dün biraz iyiydi. Hani talebi oluyor. Yani insanlar biraz daha tekstil konusunda biraz daha yoğunlaşma var. Yani tekstil Türkiye'de biraz daha iyi.
Abdullah Gür ben. Güriş makine ve elyaf. Biz hem makine imalatı yapıyoruz ama elyaf imalatı yapıyoruz. Ağırlıklı tekstil makinelerine çalışıyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında, özellikle elyafta Adana içine satışımız var. Ama makinede yurt dışında Avrupa'ya, Balkanlara, her tarafa satışımız var. Biz de bu sene ilk defa katıldık fuara. Gördüğümüz kadarıyla güzel, bir sıkıntı yok, hareketli. Hem yurt dışından hem yurt içinden gelen giden müşteriler var.
Merhaba.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Sizin acaba?
Fuar çok durgun ya. Fuar çok durgun.
Size karşılamadı.
Karşılamadı.
Peki daha iyi olabilmesi için ne gibi yenilikler olması lazım?
Daha çok ihracatçı firmaların alınmasını istiyoruz.
Bence daha çok tanıtım olması gerekiyor.
Tanıtım zaten yok. Hiçbir yerde görmedik tanıtımını pek fazla.
İsmim Yusuf, Kage Tekstil, Kaplan Giyim imalatçı firmayız. Fuar her geçen gün daha da verimli olmaya başladı. Pandemiden bu yana bu geçen senekine nazaran bu seneki fuarımız daha verimli, daha iyi.
Adana'dayız, imalatçı firmayız. Gömlek, erkek gömleği imalatı yapıyoruz. İlk defa fuara katılıyoruz biz. Çok güzel, katılımcı yüksek.
Dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden müşteriler var. Güzel. Firmalar için çok güzel. Müşteriler için çok güzel. Yani biz memnunuz. İkinci günümüz.
Biz genelde kültür, yani Yüreğir Belediyesi Kültür Evleri olarak katıldık. Yüreğir Evlerinde, Yüreğir Kültür Evlerinde 10 kültür evimiz var. 10 kültür evinde en az her kültür evi bazında 2 ila 4 arasında tekstil tasarım, giyim teknolojisi ürünleri de kurslarını da veriyoruz. O kurslarımızda verdiğimiz ürünlerden 3-5 parça çok özel tasarımlardan getirdik. Mesela kumaşlara boyamayla yaptığımız ebru sanatımızı gösterdik. Biraz önce Seyhan Belediyesi'nden de Başkan Yardımcısı Semih Bey geldi. İnanılmaz takdir etti. Biz ilk kez dedi böyle bir şey görüyoruz. Kumaşların üzerine ebru sanatı ki bizim Türk kültürümüzün sanatıdır ebru ve her biri özel bir parçadır. İsteseniz de bunu bir kere daha yapamazsınız. Ebru'nun kendisi her biri özel bir tasarımdır. Bu anlamda biz katılım sağladık. Triko tarzındaki bölümlerimizde de yine trikotaj bölümümüzde ipliklerimizi hazır alıyoruz ve çok ekonomik fiyatlara alıyoruz. İşte karyola örtüsü, dekoratif kırlentler, kıyafetler, bu tarz giysilerde kullanabiliyoruz.
Fuar gayet güzel, çalışmalar iyi gidiyor. Müşteriler akını, Ankara'dan özellikle müşteriler geliyor. Şu an memnunuz fuardan. Bugün ikinci günü, bayağı da talep var. Biz önemli olan bekliyoruz ki yabancı müşteri gelsin. Amacımız yabancı müşteriler için. Yabancı müşterilerin gelmesini bekliyoruz. İç piyasamız zaten her zaman bizim yanımızda. Biz de onların yanındayız. Biz dışarıdan yabancı müşterinin gelmelerini talep ediyoruz.
Kids firmamızın adı. Osmaniye'de üretim yapıp Adana'da bir şubemiz var. Orada da satış yapıyoruz. Kendi ürünlerimizdir. 2009'dan beri çocuk üzerine, çocuk abiye ve kostüm üzerine ürün çalışıyoruz. Güzel gidiyor. Bizim ilk fuarımız. Biz heyecanlıyız. Sağ olsunlar fuar çalışanları da çok yardımcı oluyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar bizim için. Bakalım biz kısmetse dedik. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Ya ben henüz daha yeni geldim ama geçen sene de katılmıştım. Şu an için daha çok gezemedim ama geçen seneki katılıma göre daha yüksek bir katılım var gibi gözüküyor şu an için.
Geçen seneden daha iyi.
Evet, yani bir gelişme var, bir gelişim var. Biz de Mersin'de üretici firmayız. Biz de inşallah <laughs> ilerleyen zamanlarda burada olur şey yaparız yani.
Yani belki tanıtım, biraz daha tanıtım gerekli olabilir reklam anlamında, sosyal medya reklamları anlamında. Şehir içinde olabilir reklamlarımız var, görüyoruz zaten ama daha uluslararası ve kesinlikle artık her şey dijital, dijital reklamlarda çoğalması gerekiyor.
Yani her şey dört dörtlük bence, bir sıkıntı yok şu anda.
Valla herkes tür yenilikleri yapıyor zaten. Şu an beklentiler zaten her şey Türk malının kaliteli olması, yabancıların kaliteli malları Türk malını talep etmelerinden dolayı biz de bu fuarları düzenliyoruz. Düzenleyenler için biz de katılıyoruz. Fuar düzenlemeleri daha güzel olabilir. Fuarların eksikleri var. Daha güzel, daha canlı, daha güzel aktifler bekliyoruz fuarı düzenleyenler için.
Daha iyi bir reklam da olabilir Orhan Bey. Yani mesela televizyon reklamları gayet olması gereken şey.
Tabii. Reklam bekliyoruz.
Yani bu işte havalimanlar, havalanlardaki reklamlar çok önemli. Yurt dışı havalimanlarında yapılacak reklamlar çok önemli. Yani tanıtım önemli arkadaşım. Reklam, tanıtım. Fuara niye giriyor firmalar? Reklam, tanıtım için giriyor. Bu fuarın da reklamı, tanıtıma ihtiyacı var yani. Türkiye'nin her yerinde ve yurt dışında reklama ihtiyacı var bu fuarların.
Bu sene zaten katılım çok iyi. Bu şekil katılımcı devam ederse gelecek sene de daha güzel olacağını, her geçen gün daha iyi gideceğini umuyorum.
Ya bu yapılan ihracat, ithalat konusunda zamların sürekli yerinde durmaması. Bu konuda biz hem üretici olarak hem de imalatçı olarak sıkıntı yaşıyoruz. Hani ben üretici olarak, imalatçı olarak hani aldığım ürünü, bugün aldığım ürünü yarın aynı fiyata alamadığım için biraz sıkıntı yaşıyorum. Makineye satmışım. Makineye sattıktan sonra aynı fiyata tekrar satamıyorum. Üretim biraz daha maliyetli olduğu için o konuda sıkıntı yaşıyoruz yani.
Ya bence biraz daha canlanması için ne yapılabilir? Yani bunu fuarı yapan kişiler daha iyi düşünür ama biraz daha canlanması için fuar düzenleyen, organizasyon yapan kişilerin biraz daha etkinlik tarzında bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Bence şehir dışından ve yurt dışından, daha çok şehir dışından müşteri çekebilmek için biraz daha tanıtım yapılabilir. Adana için yeterli olabilir ama şehir dışı için bence yeterli değil tanıtım.
Ne gibi yenilikler? İşte sanayi odası, ticaret odası gibi firmaların daha organize olmasını bekleriz.
Daha çok reklam yapılıp buraya yurt dışından alıcıları getirtirebilirlerdi aslında ama hiç alıcı göremedim ben. Fuar da durgun. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya geziyoruz. Konya'daki, İstanbul'daki fuarlara gittiniz mi bilmiyorum ama o fuarlara bir giderseniz şöyle yürüyemiyorsunuz yani. Burada şu an gayet rahat bir şekilde yürüyoruz, geziyoruz. Boş yani, hiçbir şey yok.